Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BRAWL STARS şekilli nick nasıl yazılır, şekilli nick nasıl yazılır bunları göstereceğim. İlk önce Google'ı açıyoruz ve buraya Webhakim yazıyoruz. Burada Webhakim teknoloji ve sosyal medya haber sitesi var. Buraya tıklıyoruz. Sağ üst köşedeki yere BRAWL STARS şekilli nick yazıyoruz. Ve burada bizim karşımıza bu makale çıkması lazım. Diğer makalelere de isterseniz göz atabilirsiniz. Biz bu makaleye tıklayacağız. Biraz aşağıya kaydırdığımızda burada şekilli nickler var. İstediğinizi seçin. Eğer adınızı bulamazsanız burada şekilli nick oluşturma linki var. Buraya tıklıyoruz. Biraz aşağıya kaydırdığımızda nickinizi yazın diyor. Benim nickim Neon. Yazdım. Burada mesela bunu beğendim diyelim. Oyuna gelelim. Ve buradan ismimizi CTRL-V yapıp gördüğünüz gibi Neon oldu. Güzel de bir şekil nick oldu yani. Eğer bunu da beğenmezseniz burada biraz aşağıya kaydırdığımızda oyun nickleri linki var. Buraya tıklıyoruz. Ve 105 tane şekil nick karşınıza çıkacak. Bunlardan istediğinizi beğenin. Eğer bundan da beğenmezseniz bize yorumlarda ulaşın, isminizi söyleyin. Biz size şekil nick yapmaya çalışırız elimizden geldiğince. Bugünlük bu kadardı. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.